Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere Na-De Elektroniğin sunmuş olduğu görüntülü diyafonların daire kodlamalarını göstereceğiz. Daire içerisindeki şubemizin ayarlar tuşuna basıyoruz bir kere. Gelen ekranda dil Türkçe yapmak için bir kere ayarlar butonuna basıyoruz ve beyaz bir çizgi seçiliyor burada. Şöyle netleştireyim. Beyaz çizgi seçenekler demek. Tekrar basınca kırmızı olduğu zaman sekme yapabilirsiniz. Yani programlar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Kapı melodisi için tekrar ayarlara basıp seçebiliyorsunuz. Şu şekilde. Evet. Ondan sonra önemli kısım daire onay demiş oldu, yani şurada daire numarası. Ayarlar tuşuna bir kere basıyoruz. Şöyle sekmeye daire kaçsa son hanesini veya son iki hanesini veya son üç hanesini ayarlayabiliyorsunuz. Daire numaramıza bakalım.
5.
Daire numaramız 5'miş. 5 yapmak için evet şöyle kırmızı olduğu halde şöyle şu anda kodlama yapabiliriz. 4 5 dedik şöyle. Bir kere daha onay için ayarlar tuşuna basacağız. Tamam. Sistem geri yapıyoruz. Tekrar geri tuşuna basıyoruz ve daire numaramız onaylandı.